<laughs> Babi ya tipine bak.
Anam bu ne lan?
İskelet olmuşsun.
Ne olmuşuz böyle? Abo lan oğlum çok kaçsızız ya. Biz bu hapishaneden nasıl kaçacağız Aybük?
Bence de bu güçsüzlükle, bu zayıflıkla kaçamayız ki.
Bizim birazcık kas yapmamız lazım. Ama aklıma bir şey geldi ya. Bak ayaklara bak. Geçsene geç, karşıya geç. Aldım verdim oynayacağız.
Ne oldu? Tamam.
<laughs> Tamam bakalım kim kazanacak. Başlıyorum ben, tamam mı?
Başlayalım.
Hadi aldım verdim ben seni yendim.
Ben seni yendim.
Sarı kızı. Tamam ben burada kaldım.
Aldım verdim ben seni ye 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 yendim.
Yavaş gel. Yavaş. Hayır aldım verdim ben, ben yendim ben yendim ben yendim.
Yendim yendim ben yendim.
<laughs> Buraya arkadaşlar sanırım bizim kas yapmamız lazım.
<laughs>
Tamam hemen şöyle gidelim. Aybük kas yaptıktan sonra bu hapishaneden kaçmamız lazım. Birazcık koşu yapalım değil mi?
Tamam koşalım.
Anam çok yoruldum ya. Çok zayıfım ben böyle. <laughs> Bu nasıl hapishane? Demek ki yemek yedirmiyorlar bize. Birazcık yemek yeseydik kilo alırdık ya. Neyse birazcık koşalım arkadaşlar. Kasmak çalışalım. Ondan sonra iyice kaslandıktan sonra hapishaneden kaçmaya başlayacağız. Siz de videoya başlamadan önce videoya like atmayı, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Benim birazcık hızlı koşmam lazım arkadaşlar. Aybüke'den hızlı kaçacağım. Onun için hemen şuradan bakayım bir kaç Robux'muş bu. dokuz Robux diyor lan. Tamam şunu alayım arkadaşlar. Double legal diyor. Oo, double double artacak. Okey. Ana. Lan oğlum seviyeme bak nasıl atıyor. <laughs> Tamam hızlan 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 hızlan. Ya altı üstü iki tane kapı kırmayacağız mı? Gidelim bence deneyelim arkadaşlar. Ben böyle de olsam kapıları kıralım. Şuradan bir tekme atayım. Anam. Oğlum kapılar kırıldı. Kaç tane kapı kırıldı? Bakayım bir dördüncü kapı. Tamam süper. Oğlum ne lan kırdıkça kapı çıkıyor. Bunu kıralım. Altıncı kapı. Abi burada sanırım çok kapı var. Tamam burada kırdık arkadaşlar. Yedi. Çok güzel. Yediyi de kırdık. Sekiz. Oğlum sekizde birazcık zorlandık arkadaşlar. Bu ne abi ya? Biz kıramayacağız bunları. Hop dokuz. Anam dokuzu kırdık ama benim de ayağım kırıldı. Yuh. Alarmı da başlattılar. Ya alarm çalsaydı iyiydi arkadaşlar. Kır kır burada kıralım. Hop. Çok güzel arkadaşlar. on birinci kapıya geldik. Abicim bir hapishaneden kaçmak için bu kadar kapıya ne gerek vardı ya? Şuna bak Mert gel beraber vuralım oğlum. Yapıştır.
Abi yardım ediyorum ben sana ama ben burayı kırdım.
Oğlum sen niye hızlı gidiyorsun lan? Yavaş gitsene. Hepinizden önce ben kaçacağım. Lütfen yavaş gidin.
Tamam abi, bakacağız göreceğiz kim kaçacak.
Herhalde ben kaçacağım oğlum. Bugüne kadar elli bin iki yüz tane hapishaneden kaçtım. Buradan da kaçarım. Ana Mert benden önce gittik arkadaşlar. Oğlum yeter lan, kaç tane kapı geldi ya. on ikinciyi de kıralım. Çok güzel. Aha on üçüncü kapı varmış. Bir de bununla mı uğraşacağız? Oo kapılara bak. Abi ben şu anda buradan hiç kaçamam ya. Biz ne yapalım biliyorsunuz mu? En iyisi geri dönelim ve çalışmaya devam edelim. Ne dedi lan? Bekleyelim arkadaşlar. Hop geldik. Tamam iyi. Para da kazandık arkadaşlar. Benim birazcık yumurta açmam lazım. Yumurta nerede? Yumurtaları açalım. Burası en ucuzu. Şunu açamıyoruz arkadaşlar. Tamam buradan açmamız lazım sanırım. Şimdilik buradan açalım bir tane. Hop bir tane tavşan geldi. Hemen bir tane daha açalım arkadaşlar. Buradan da köpüşümüz geldi. Tamam bunlar birazcık ucuz arkadaşlar. Para kazandıkça öbürlerini açacağız. Gördüğünüz gibi öbürleri on beş K falan. Yuh bunlar çok pahalıymış. üç milyon yumurta bile var arkadaşlar. Şimdi acaba ne çalışsak? Şunların hepsini takalım. Aha yumurtalarım geldi. Ha, artık daha çok gelecek arkadaşlar kasımız. Şöyle şuraya yatalım. Bu neymiş bakalım bir. Uy. Anam. Oğlum bu çok zormuş lan. Kaç tane koydunuz böyle?
Ah ana ne oldu lan, seviye atladım. Oo büyüdüm arkadaşlar. Güzel, bunları yaptıkça iyice büyüyoruz. Kas yapıyoruz. <laughs> Tamamdır, bu rebirth seviyesine geldik. Gördüğünüz gibi kocaman oldum arkadaşlar. Şimdi acaba ne çalışsak? Tamam, şunlardan çalışalım. Oy bunu oy anam tamam. Oğlum öbürü lan kafama geliyor kardeşim, sen kaç kilo taşıyorsun ya bundan? <laughs> Şundan rebirth yapalım arkadaşlar. Seviye iki diyor, seviye üç. Oo çok güzel. üç kere rebirth yaptım. Mükemmel arkadaşlar. Hatta baştaki dolmuş, şöyle kasımız da dolmuş arkadaşlar. Şu anda koşu yapmamız lazım. Koşu yaparsak ondan sonra rebirth de yapabiliyoruz. Gidelim koşu yapalım. Rebirth önemli. Ne kadar çok yaparsak o kadar koşumuz falan artıyor. Çekil bakalım ablacığım. Hop. Tamam, ben çalışayım birazcık. Oh çok güzel arkadaşlar. Bakalım bu da dolmak üzere. Güzel doldu arkadaşlar. Azıcık da doldurayım, ondan sonra iki üç tane belki rebirth yapabilirim. Koş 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 koş. Süper arkadaşlar. Nasıl büyüdüm lan? <laughs> Bir de var ya gittikçe kaslanacağız büyük ihtimal. Süper. Şimdi rebirth'imizi yapalım. Aa, bu sefer de kas yapmamız gerekiyor. Allah'ım bir oraya gideceğiz bir buraya gideceğiz herhalde. Tamam şunu oturalım arkadaşlar. Allah, mekik çekerken çok zorlanıyorum. Tamam bak yukarıda gördüğünüz gibi sarı sarı dolmaya başladı. Orası dolduğu zaman artık rebirth yapacak hale geldik demektir. Tamamdır, süper oldu arkadaşlar. Birazcık da halter kaldıralım. Abi nasıl kaslı oldum lan? Oha elbise yırtıldı ha. <laughs> Sadece kollarım kaldı. Kaslara bak, süper. Kaldıralım. Rebirth yapsam mı? Yapalım, en azından vücudumuz değişiyor. Süper. Şimdi bunları doldurduktan sonra da artık kapılara kırıp kaçma zamanı. Bakalım ilk önce ben mi kaçacağım? Aybük mü kaçacak? Mit mi kaçacağız? Bu doldu. Azıcık da karın kası yapalım arkadaşlar. Oğlum iki, dört, altı, sekiz tane ağırlık verdiler. Lan altında var ya ezileceğim. Bu ne ya böyle? <laughs> Yapalım yapalım, çalışalım çalışalım. Kollar mollar on numara oldu ha. Mükemmel arkadaşlar. Şimdi ilk ikisi doldu. Birazcık koşu yapmamız lazım sanırım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tamam, birazcık da koşu yapalım. Ondan sonra artık vurmaya başlayacağız. Gel bakalım bu neymiş? Craft diyor. Burada herhalde bir şeyler değiştiriyoruz arkadaşlar. Onları da deneyeceğiz. Oh koşalım. Koşalım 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 koşalım. Bu sefer rebirth yapmayacağım. Kaçmaya çalışacağım. Bakalım kaçabileceğiz mi? <laughs> Dolsun iyicene, ondan sonra gideceğiz arkadaşlar. Dol bakalım dol bakalım iyicene, dol dol dol. Tamam. Bence yeterli ya. Tamam arkadaşlar, artık kaçabiliriz. Bakalım şimdi ne kadar kaçabileceğiz. Şuradan tekmeyi vuralım. Yapıştır. Allah. Oğlum kaç tane kapı kırıldı? Yuh, alarm da çalmaya başladı. on yedinci kapıya kadar geldim. Ha, oğlum ikişer ikişer gidiyor. Ha, burada zorlaştı arkadaşlar. Demek ki kapılar gittikçe güçlenmeye başladı. yirmi dörde kadar geldik. Olsun güzel. İyi para topladık bu arada var ya. Yeni petler açacağız. <laughs> Aramızda kalsın, daha Aybük var ya büyük ihtimal kapı kıramıyor. Hiç gelmedi buraya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben daha şu anda yüzde ellinciye falan geldim. Mit de buraya kadar gelebiliyor ama Aybük'ü hiç görmedim. Acaba çok mu çalışıyor lan? İnşallah bizden önce kaçmaz. <laughs> yirmi sekizinci kapı. Bunu da kıralım arkadaşlar. Abicim hapishane için yüz tane kapı yapılmaz ki ya. Ama bunları kırdıkça iyi para geliyor. Dur bakayım şunu da bir kırayım. Kaç geldi? Yuh iki bin dolar geldi. Arkadaşlar bu sefer iyi şeyler açacağız gibi gözüküyor herhalde. Şöyle otuzuncu kapımızı da kıralım. Hatta bundan sonrakisini de kıralım arkadaşlar. otuz ikide geri dönelim diye düşünüyorum. Çünkü bayağı zorlanmaya başladık. Hiç gerek yok bu kadar uğraşmaya. Şöyle kırılalım. Tamam, sen kırıldıktan sonra geri döneceğim.
Ne kadar çok kapı yaptınız ya. Kırılsana lan. Hop, bu da kırıldı. Bence artık geri dönebiliriz arkadaşlar. Şuradan bekleyelim. Yeterince para topladık. otuz bin tane para topladık. Şimdi bence gidip birazcık pet açabiliriz arkadaşlar. En kötülerini açmıştım. Petlerimiz nerede? on beş binlik petlerden iki tane açalım. Bakalım bunlardan ne çıkacak. Anam ne çıktığını da görmedik. Neyse bir tane daha açayım arkadaşlar. Hop penguen. Oo, severim penguenleri. Tamam şuradan iki yüz beş diyelim. Altı buçuk çok da iyi değil ama o sıra arkadaşlar. Pet pettir. Şimdi şuraya gidelim. Evet birazcık burada çalışalım. Şimdi burada çalışacağım da aa trainerlar da varmış. Arkadaşlar bin dolar falan onları da alacağım. Tamam onları yeni gördüm ha. Tamam bir tane de çalıştırıcı alırız arkadaşlar. Onlar da tabii enerjimizi arttıracak. Şuradan hemen rebuild yapalım ve çalışmaya devam edelim. Hızlan oğlum hızlan. Yes bunu doldurduk. Çünkü petlerimiz çok iyiydi. Birazcık gidip mekik çekelim. Acaba daha ne kadar kaslanacağız? Bacak kasları falan da çıkacak mı? Kollara bak ya. Kollar falan efsane oldu arkadaşlar. Petlerin yardımıyla. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum şu üstümdeki kiloların ya. Bak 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 bak. Aybük'te kaçmaya başladılar. Mert'e bak. Oğlum kaçıp gitmeyin lan sakın. Ben burada tek kalmayayım ha.
Hey, ben şimdi çok çalıştım. Babi'yi geçtim. Babi beni arasın dursun. Buradan çıkacağım ve dondurma yemeye gideceğim. Oradan eve giderim. Parkta çocuklarla top oynarız. <laughs>
Kulağım çınladı. Birisi beni anıyor. İnşallah güzel anıyordur arkadaşlar. Şöyle geçelim koşu bandımıza. Tamam şu anda arkadaşlar kolu tamamladık. Vücudu da tamamladık. Kolu da tamamladığımıza göre artık koşuyu tamamlamamız lazım. Bunu tamamladıktan sonra da kaçacağım. Herkesten önce benim kaçmam lazım arkadaşlar. Bir de dediler ki hapishaneden kaçarsak bütün kapıları kırarsak en sonunda bir tane hazine varmış. Onu da bulursam tek başıma alacağım arkadaşlar. Gideceğim hamburger yiyeceğim, pizza yiyeceğim, karnımı yere doyuracağım. Çok acıktım çok. Kapıya vuralım. O ne oğlum? <laughs> Kapı sonuna kadar açıldı herhalde. Arkadaşlar bütün kapıyı açtım la. <laughs> Çok güzel oldu. Lay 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 lay. Tek vuruşlara kadar kapı açtım. Çok merak ediyorum. Vallahi hemen gidelim arkadaşlar. Kaçalım buradan. Hop kaça kadar gelmişiz? Yuh yirmi birinci kapıya kadar kırmışım. Güzel. Şuna vuralım. Hop üç tane de buradan gitti. Tamam takır takır götürüyoruz arkadaşlar. Bu sefer bakalım kaçıncı kapıya kadar gidebileceğiz. Şöyle yirmi sekizi de açalım. Sanırım elli tane kapı var ya. Şu anda yüzde altmışa kadar geldik. Abo Aybüke de arkamızda. Oğlum benden önce geçmesin. Çok üzülürüm valla. O kadar çalıştım. Hiç ortalıkta yoktu bak. Gelmiş çalışmış. Bir de beni geçmeye çalışıyor. Yuh artık. Kırıl lan kapı. Aybük benden önce gitti. Kırıl. Mirti bak. Mirti kaçıyor. Oğlum bu ikisi kaçıp altınları alıp gitmesinler. Anam çok üzülürüm lan o zaman. Tamam açacak açacak. Bir sefer açacak. otuz yedi. Oğlum otuz sekizde kaldık. Ben bunu hiç yapamam ya. Boştan yere uğraşmayayım arkadaşlar. Gidip birazcık pet açayım. İyi para gelmiş arkadaşlar. seksen dört K. Aa bir tane de buradan petimiz geldi. Süper. Hemen bunu ekleyelim. Oo güzel pet arkadaşlar. Çarpısı yüksekmiş. Şuradan trainer alacaktık. elli K diyor. Buna gerek var mı? Aa bunu da alabiliyoruz. Tamam nerede? Evet bakıyoruz.
Trainer nerede? Dur lan, ekip mi diyecektik? Oha vallahi geldi. Oha, takım elbiseli trainer geldi arkadaşlar. Süper. Şimdi koçumla beraber çalışmaya devam edeceğiz. Ben koşarken o ne yapacak? O da mı koşacak la? Oo, yanımdan bana şöyle koşacaksın diyor. <laughs> Tamam, rebirth'imizi de yapalım arkadaşlar. Ona göre çalışmaya devam edelim. Tamam, koşuyorum, koş. Hop sağ sol. Eller havaya, altlar havaya. Hop hop. Bunu yeterince yaptık. Birazcık da gidelim. Şundan kaldıralım arkadaşlar. Mert'e bak oğlum, Mert kaç tane kaldırıyorsun? Ha, ben de o kadar kaldırıyormuşuz arkadaşlar. Güzel, tamam, sorun değil. Kaldırıyoruz abicim, kaldırıyorum ya. Beni gaza getirip durma. Takım elbise giymiş bir de, şuna bak ya. <laughs> Bir şey diyeceğim. Ayakkabıları değiştirebiliyormuşuz herhalde. Burada shoes varmış. Oğlum ben de gittim var ya, en kötü ayakkabıyla kırmaya çalışıyorum. Mert falan ondan iyi gidiyormuş. Ulan var ya, Aybük de kesin almıştır, bana söylemedin değil mi Aybük? Neredesin kız? Yok buralarda. Gıcık bana söylemedi. Gizli gizli çalışıyor arkadaşlar. Neymiş, benden önce kaçacakmış da gidip dondurma yiyecekmiş de. Mert geldi her şeyi anlattı. Şuna bak, ayakkabı aldık. Şimdi ayakkabılarla daha güçlü olduk herhalde. Okey, birazcık da karın kası çalışalım arkadaşlar. Oo, şuna bak, daha iyi çalışmaya başladık böyle. <laughs>
Mert, ben şimdi gideceğim. Sakın Babi Oyunda'ya söyleme, tamam mı? Buradan altınları alacağım. Gideceğim, dondurma yiyeceğim, çiğ köfte yiyeceğim, pizza falan bir şeyler yiyeceğim. Sonra mahallede top oynayacağız arkadaşlarla. İstersen sen de gel. Ben gidiyorum şimdi. Hadi görüşürüz.
Vay be, ne kaslandım lan. Oğlum şuna bak, kocaman oldum. <laughs> Mert oğlum kocaman oldum. Aybük nerede lan? Gördünüz mü Aybük'ü? Ben buralarda göremedim.
Ee, şey abi, Aybüke'yi ben de görmedim ya.
Nasıl görmedin oğlum? Az önce burada değil miydi?
Şey abi, e, ben bilmiyorum ya, gider misin abi?
Ne oldu oğlum sana, bir şey mi oldu? Oğlum bir şeyler çevirmiyoruz değil mi?
Abicim ben Aybüke'yi görmedim. Kaçtığını da bilmiyorum, dondurma da yemedi.
Ne? Oo, bunlar bana kesin bir şey yaptı. Ben de gideceğim. Aybük'le iddiaya girmiştik ya. Açıl susam açıl. Benim ondan önce gitmem lazım. Oo, oğlum gelen paraya bak. Abba, ne kadar çok para geldi. Oğlum bir milyon para geldi. Tamam, daha güzel petler açacağız ama bakalım sonuna kadar gidebileceğiz mi? Gel lan yardımcı, gel. Seninle beraber gidelim. Bakalım arkadaşlar. Oha, kırk sekize kadar gelmişim. Aha, iki kapı kalmış. Hemen şunları da açalım. Aa, geldim. Aybük neredesin kız? Altınlar nerede? Paralar nerede? Nerede lan? Anam arkadaşlar, altınları da almış, paraları da almış, binmiş kaçmış gitmiş. Gıcık ya, ben biliyordum böyle bir şey yapacağını. Kardeş buralarda var mı hiç para mara? Hiçbir yerde para kalmamış arkadaşlar. Çok üzüldüm ya, ben ne güzel para var sanıyordum. Şunu alalım bari. E aldık, bir tane wins oldu. Niye burada kaldık? Başka yere gitmemiz lazımdı bizim. Aybük nereye gitti lan? Oğlum başka yere gitmedi mi o? Ha, öbür bölüme geçmek için beş tane wins almamız lazım. Ha pardon, beş tane rebirth, on tane wins diyor arkadaşlar. Oğlum ben on tane wins'i nasıl alacağım ya? Şuradan ayakkabımızı değiştirelim bari. Bayağı bir paramız geldi arkadaşlar. Oh oh, en pahalıları aldık. Şunu da alayım. Çok güzel. Şimdi bizim on tane wins kazanmamız lazım arkadaşlar. Pembiş ayakkabılar çok güzel oldu. Hızlıca gidip on tane wins kazanalım. Başlayalım.
Anam çok yoruldum. Son bir tane kaldı. Hadi Mert onu da alalım. Çok güzel arkadaşlar ve sonuncusunu da aldık. Oh be, sonunda aldık arkadaşlar. on tane winsimiz oldu. beş tane de rebirth'imiz vardı. Artık öbür bölüme geçebiliriz. Şöyle yes diyelim. Abo lan takım elbise giydim. Huha, çok yakışıklı oldum. Lan oğlum ne alaka lan, takım elbise giydik. Ha, buradan kaçabiliyoruz mu? Şöyle vuralım bir tane. Oo, burada da ilk vuruşta iyi kapı açtık ve altmış milyon para geldi. Ne diyorsun sen? Arkadaşlar burası başka bir şeye benziyor lan. Tünel herhalde burası. Tamam. Bence var ya altınlar bunun sonunda arkadaşlar. Burayı da açmam lazım. Burayı açarsam altınlar alacağım. <laughs> İyice açalım bakalım ne kadar paramız gelecek. sekiz yüz yetmiş beş milyon para geldi. Yuh, milyarlara çıktık. Abi çok iyi. yirmi yedinci kapıya geldik. yirmi sekiz. Öbür tarafta sanırım elli iki tane kapı vardı arkadaşlar. Buraya da gördüğünüz gibi direkt yüzde altmışa kadar geldik. Oğlum o zaman biz burayı da kaçarız ki. Mükemmel arkadaşlar. Burayı da kaçalım. Ondan sonra zengin olalım. Şuradan go back diyelim. Şimdi bu parayla acaba neler yapılabilir? Burada ayakkabılar var. Ayakkabı neredeydi? Rainbow diyor. Buna gerek yok arkadaşlar. Tamam. Şekilli şükürlü şeyler. Bunları istemiyoruz. Şuradan gidelim. Aha, ayakkabıları buraya koymuşlar. İlk önce ayakkabıya bakayım arkadaşlar. Oo, burada değişik ayakkabılar var. Tamam. Bunlar Robux'tu arkadaşlar. kırk sekiz milyon. Şundan alalım bir tane. Ee, şundan da alayım mı? yüz doksan milyon diyor. Bunu da alalım arkadaşlar. Şunu da alalım hatta. Oğlum bir milyar param varmış zaten. Tamam, üç milyarlık ayakkabıyı alamıyoruz. Bir buradan yumurta açalım. Abi yirmi yedi milyarlık yumurta varmış. Bu ne lan böyle? <laughs> Tamam arkadaşlar. Şu yumurtadan açalım bir taneyi. Ice Claw çıktı. on numara. Bir tane daha açabiliyoruz mu? Açamıyoruz. Çünkü paramız bitmiş ve Robux'umuz yok. Okey. Şimdi bu ayakkabılarla tekrar gidelim arkadaşlar. iki üç beş diyelim. Şunları takalım ve şimdi tekrardan birazcık para kazanalım. Bakalım bu sefer ne kadar para kazanacağız. Yapıştır. Uy, paraya bak paraya. Paracıklar gitsin paracıklar. Kıralım şuraları. Birazcık çalışsak var ya burayı da her türlü kaçırırız ha. Çok iyi para geliyor arkadaşlar. altı milyar paramız oldu. otuz dördüncü kapıya geldik. Burada birazcık zorlanıyoruz. Artık otuz beşe gitmeye gerek yok arkadaşlar. Çünkü sanırım birazcık daha çalışmamız lazım. Okey, şuradan go back diyelim. Şuradan hemen gidelim. Yumurtalarımızı açalım. Şu yirmi yedi binlikten açamıyoruz. Şundan açayım bir tane. Az önce bir tane açmıştım gerçi. Bir tane daha açayım arkadaşlar. üç tane olsun. Çok güzel. üç tane yumurtamız var artık. Şimdi hemen çalışmaya başlayalım. Petlerimize gelelim arkadaşlar. Tamamdır. Burada yeterince çalıştık. Şuraya gidelim. Şuradan birazcık mekik yapalım. O ne lan? Oha. Oğlum altın eşyalar koydular lan. Ben bu kadar güçlü değilim. <laughs> Yuh. Şuradan arkadaşlar. Aa, polis aldım. Ekip diyelim. Dur bir dakika. Ha, burada yapamıyoruz mu? Bir saniye arkadaşlar. Çıkayım bir. Nasıl olsa polisimizi aldık. Çekil lan, seni istemiyorum. Şuradan trainer diyelim. Ekip diyelim. Abi niye gelmiyor bu? Robux mu? Aa, buna paramız yetmiyor mu şu anda? Anlamadım ki ben. Ee, şuna da yetti paramız. Şunu takalım. Aa, polis takamadık ama bunu taktık. Bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar Ryu. Bu Street Fighter vardı ya. Oradaki Ryu'ya benziyor. Adı o ki. <laughs> Çok iyiymiş. Tamam, çalışıyorum çalışıyorum abi. Şu duruşa bakar mısınız? Çok saçma oldum arkadaşlar. Takım elbiseyle beraber kastı kastı duruyorum şu anda. Tamam, birazcık da burada yaptıktan sonra arkadaşlar bu sefer hatta rebirth yapmayacağım. Direkt kaçmaya çalışacağım. Zaten otuz beşinci kapıya kadar gelmiştik. Bence kaçarız diye düşünüyorum. Hatta şimdi gidelim bir deneyelim. Bakalım kaçabileceğiz mi? O kadar vücudumuz var. Açıl açıl.
Oy, kapı gitti lan, nereye gitti oğlum? Kapı gözükmüyor. Oğlum sonuna kadar açtık mı yoksa? Arkadaşlar abi otuzuncu kapıya kadar getirdik. Tamam buradan da vuralım. Ulan Rüyü sen de vur bakalım. Arkadaşlar şu çalışan var ya, o var ya on numara vuruyor ha. Oh aldım bildim, kapıları kırdım. Bunlar ne? Çelik kasaymış. Tamam bunları da kıralım. Hadi oğlum alarm çalıyor, hızlıca kaçalım. Buradan da kaçalım yeter artık. Hop şurası da açılsın arkadaşlar. Bu arada paramız yüz otuz milyar geçmiş. Oha son bir tane kapı kaldı. Hadi lan bu da altın kapıymış arkadaşlar. Çok az kaldı. Şurada kırarsak on numara olacak. Şöyle yapıştıralım. Vuralım vuralım. Aha açıldı. Abi bu ne? Altın anahtar. Altınlar. Lan zengin oldum. Altınlar da burada. Yuh kasa da burada. <laughs> Aybüke var ya yanlış yeri soymuş arkadaşlar. Süper. Hem burayı soyduk hem de buradan kaçacağız. On numara oldu. Ben gideyim de şu Aybüke'yi bulayım ya. Alarm da çalıyor, beni yakalayacaklar. Sizleri seviyorum. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.